Kahveci, soğuk çayın var mı?
Ne soğuk çay ya? Yürü git işine.
Kahveci, soğuk çayın var mı?
Yine mi sen geldin? İşin gücün yok mu? Yürü git işine bak.
Kahveci, soğuk çayın var mı?
Ya oğlum yine mi sen geldin? Oğlum işin gücün yok mu? Bas git ya. Allah Allah. Deli midir nedir ya? Her gün geliyor diyor ki soğuk çay var mı yok mu? Vallahi delidir bu ya. La dur o bir daha gelecek. Ben ona bir çay hazırlayayım da bir görsün hele çayı. Dur. Aha yine geldi ha deli.
Kahveci, soğuk çayın var mı?
He he var var.
Hadi o zaman ısıt da içelim.
Allah Allah. Bu neydi ya?